Videomuza hoş geldiniz. Dizinin yeni bölümünde Şahika her zamanki gibi oyunlarına devam edecektir. Ama bu sefer amaçladığı oyunlarında başarılı olamayacaktır. Bu sefer Feride Hanım Yıldız'dan hoşlanmadığı için onunla işbirliği edecektir. Bu da Yıldız için Çağatay'ın yakınlaşmasında zorluk olacaktır. Ama Çağatay Yıldız'a değer verdiğinden buna asla izin vermeyecektir. Zaten Çağatay ile Yıldız arasında hızlı bir aşk başlamış olacaktır. Hasan Ali'nin Ender'le olan sorunları bir müddet daha devam edecektir. Ama yakın zamanda Hasan Ali'den Ender'e karşı bir hoşlantı başlayacaktır. Ve Ender'e bunu söyleyecektir. Ender de ilk başta kabul etmek istemeyecektir. Ama daha sonradan güçlü biriyle birlikte olmak ona da mantıklı gelecektir. Bu sebeple Ender ile Hasan Ali arasında bir yakınlaşma olacaktır. Ender'in Yıldız'a karşı olan düşmanlığı henüz bitmeyecektir. Bu da baba oğul arasında sorunlar çıkarmaya devam edecektir. Bu yüzden dizide baba oğul kavgalarını da görmüş olacağız. Muhtemelen Yıldız Ender ile olan sorunlarını kısa zamanda çözecektir ve eskisi gibi arkadaşlıklarına devam edeceklerdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videolardan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi davranın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.